Merhaba. Son yarım yüzyılda gelişmekte olan ve değişimini hızla sürdüren iş dünyası, içinde olan olmayan herkesi şaşırtmaktadır. Önceleri örgütlerin amaçlarına yönelik uygulamalar, günümüzde çalışan yani iş gören üzerinde eğilmektedir. Giderek birey-örgüt uyumunu esas alan çalışmalara evrilmektedir. Teknolojik gelişmeler nedeniyle mavi yakalı olarak adlandırılan yarı vasıflı teknik iş gücünün sayısı azalırken beyaz yakalı olarak adlandırılan iş gücünün sayısı artmıştır. Bu değişim iş bölümü ve uzmanlaşmaya dayalı işlerin yerine genişlemiş ve takım çalışmalarına bırakmıştır. İşlerdeki bu değişim personel bulma ve seçme amacıyla kullanılan tekniklerin de değişimine neden olmuştur. Örgüte yeni katılan üyelerin uyumu, örgüt kültürünü benimsemesi, eğitim ve yetiştirme çalışmalarından daha fazla önem kazanmıştır. Çünkü değişimin hızlanması sürekli öğrenmeyi beraberinde getirmiştir. Danışmanlık hizmetimizle motivasyon, liderlik ve iletişim gibi temel süreçlerin yanı sıra çalışanda iş tatmini, örgütsel bağlılık, örgütsel vatandaşlık gibi örgütle bütünleşmeyi ve olumsuz tutumlardan arındırmayı amaçlıyoruz. İş analizi, iş gören bulma, seçme ve yerleştirme, iş görenleri değerlendirme, seçme yöntemleri, iş gören performansını değerlendirme, iş gören eğitimi ve geliştirme, iş gücü sorunları, motivasyon, olumlu iş gören tutumları, davranışları, çalışan stresi, olumsuz iş gören tutumları ve davranışları, İş yerinde iletişim, çalışma örgütlerinde grup süreçleri, liderlik, etkileme, güç ve politika, örgüt yapısı, kültürü ve geliştirme gibi konuları ele almaktayız.